Çekin çekin gelin. Arkadaşlar aşağıda çalışalım. Biraz şöyle geri gelebilir miyiz? Ben de Kemal Bey.
Kayseri Şeker e, çiftçinin güzide bir kuruluşu, uluslararası standartlarda bir kuruluş haline geldi. Kayseri Şeker son yıllardaki atılımlarıyla e, iki bin yirmi üç yılı da Kayseri Şeker açısından ve çiftçilerimiz açısından gerçekten bir zirveler yılı oldu. Başlangıcında e, sene başından itibaren halka arz çalışmaları yapıldı. Bir çiftçi kuruluşu olarak bunu e, Kayseri Şeker başardı. yüzde on beş hissesini halka arz etti. Bu yönüyle tabii şunu söyledi halk, e, Kayseri Şeker: biz çiftçi kuruluşu olarak açığız, kurumsalız, hesap verilmeye e, hazırız. E, her türlü şeffaflık içerisindeyiz. Çiftçimizden gizli saklı hiçbir uygulamamız yok. Bunun denetiminin en yüksek seviyede artmasını arz ediyoruz dedi ve bunu gerçekleştirdi. İnşallah Türkiye'deki diğer kooperatiflere de örnek olur diye ümit ediyoruz. Buraya teşriflerinizden dolayı şükranlarımı ifade ediyorum, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Yüreğinize, gönlünüze sağlık. Mümtaz heyete hep birlikte Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Tarım Bakanlığımızın değerli bürokratları, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Türkiye'nin büyük kooperatifleri var bu sektörün içerisinde. Kayseri Şeker de içinde bulunduğumuz için söyleyeyim. Bir markalaşma örneği. Zaten bugün geldiğimden itibaren herkes benden bunu duydu. Kayseri üreticisi de sanayicisi de bir konuyu alıp onu tekemmül ettirerek bir marka haline getirmekte son derece usta. Bu hususun, yani bir markalaşma hususunun önemine her zaman için dikkat çekmeye devam edeceğiz inşallah. Biz hiçbir üreticimizin zarar etmesini istemeyiz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.